Hayırlı cumalar cümleten. Ramazanınız da mübarek olsun hepinizin şimdiden inşallah.
Sizleri gördük, daha iyi oldu.
Sağ olun muhtarım, hep beraber. Sizlerin fikirlerini, tavsiyelerini alıp ona göre ilerlemek, birlikte hareket etmek için bir aradayız.
Bizi gelip dinlemesi, sorunlarımızı dinlemesi çok iyi.
İlk defa böyle bir şeyler oluyor. Güzel olmuş. Birebir konuşmada, dertlerimizi anlatmakta çok güzel oldu.
Başkanımızla da konuşarak bir şeyleri paylaşmış olduk. Çözüm odaklı oldu. Ben çok memnunum.